Kaydet, kaydediyorum. Evet, kendim de biraz yukarı kalkayım. Hadi bakayım. Şöyle kalkayım biraz. Evet. Şimdi önceki konularda illetli fiilleri görmüştük. Fiillerin, illetli fiillerin çekimini görmüştük. Sonra mudaaf fiilin çekimini gördük. Şimdi de tekitli, illetli fiillerin tekitli çekimini görelim. Evet. Şimdi tekitli vurgulu gelecek muzari fiil çekim tablosu. Tekitli muzari çekim tablosu. Bu konuyu daha önce görmüştük. Daha önce görmüştük ama tekrarlayalım. Tekrarlayalım. Şöyle yapalım. Bunu aşağı indirelim biraz. Tablo aşağı insin. Evet, tamam. Evet. Peki tekitli muzari neydi? Muzari'de bazen tekit vurgu olarak fiilin başına l getirilir. Daha fazla tekit vurgu için sonuna tekit vurgu nunları sakin veya şeddeli olarak getirilir. Bizim kastettiğimiz burada başına l getirmek değil, sonuna sakin veya şeddeli e, nun getirmek. Bunlara biz tekitli muzari fiil diyoruz. Fakat anlam değişmez. Yani vurgu anlamını ifade eder. Tekitli muzari fiilin, fiilin tümü feta üzere mebnidir. Asla sonunda değişmez. Yani bunlardan emir yaptığımızda sonlarında hiçbir değişiklik yapmayacağız. Evet, faili e, tekitli muzari fiilin içindeki failler bakın neymiş? Bu biraz farklı. Sende düşen muhataba yesi diyor. Sen kadında düşen muhataba yesi. İkillerde elif. Evet. E, müzekker çoğullarda düşen çoğul vavı. Bakın düşen muhataba yesi diyor. E, düşen çoğul vavı diyor. Müennes çoğullarda ise sağdan ilk nun merfu muttasıl fail zamiridir diyor. Diğerlerinde fail gizli zamirdir. Evet, demek ki bir düşen muhataba yesi faildir. Evet, düşen çoğul vavı faildir. Bu siz erkek e, müzekker çoğullarda faildir. İkillerde elif faildir. Bu farklı. E, müennes çoğullarda nun faildir. E, diğerlerinde gizli zamir varmış. Evet.
Şimdi te, muzari, tekitli muzari çekimi şu şekilde. Yektübenne, bak o kesin yazar, yazacak. O kesinlikle mutlaka yazacak, yazar anlamına gelir. Yektübenne, yektübeni o ikisi kesin yazar, yazacak. Yektübünne onlar kesin yazar, yazacak. Peki yektübenne de gizli. Yektübenni de ikililerde nun bakın sadece fail nun. Ee, neyse okuyalım bir de ondan sonra. Tektübenle o kadın kesin yazar. Tektübenni ikisi, yektübneni onlar kadın kesin yazar. Tektübenle sen erkek. Tektübenni ikiniz. E, tektübünle siz erkekler kesin yazarsınız, yazacaksınız. Tektübinle sen kadın kesinlikle yaza- yazarsın. Tektübenni ikiniz, tektübneni siz kadınlar. Ektübenle ben kesin yazacağım. Nektübenle biz, nektübenle biz. Evet, sonuna şeddeli e, nun getiriyoruz ve harekeler önemli burada. Harekelerin en son, e, fiilin son asıl harfinin harekesi çok önemli. Bu ayırıyor çünkü tekille çoğulları. Bakın yektübenne o kesin yazar. Yektübünne tek hareke farkı var. Peki tektübenle sen erkek kesin yazarsın. Bak tektübünne doğru gördünüz. <clears throat> Hareke farkı var. Evet. Şimdi şunlarda muzaride olduğu gibi şunlarda gizli özne zamiri vardır. Şunlarda muzaride olduğu gibi bunlarda gizli özne zamiri vardır. Peki tektübinne de sen kadında sen kadında şurada y vardı. Muhatabe y'si düşmüş. Düşen muhatabe y'si faildir diyeceğiz. Peki ikillerde nun diyeceğiz sadece. Şu ikillerde nun faildir diyeceğiz. Peki ee, erkek çoğullarda, müzekker çoğullarda şu ikisinde bakın. Şu ikisinde düşen vav diyeceğiz. Bünne de bü'den ön sonra vav vardı. Burada düş, vav düştü. Düşen vav faildir diyeceğiz. Ee, peki şunlarda ne diyeceğiz? İlk kırmızı harf, yani sağdan ilk kırmızı harf yani nun faildir diyeceğiz. Bu biraz diğerlerine göre farklı. Tekrar söylüyorum. Ee, şu işaretlediklerimde gizli, muzaride olduğu gibi gizli fail vardır. Gizli zamir fail vardır. Peki sen kadında düşen ye. Sen kadında düşen ye faildir. Efendim bakın o onlar erkek ve siz erkekteki düşen vav faildir.
Faildir. Peki ee, onlar kadın ve siz kadında ilk nun harfi faildir. İkillerde eliftir. O kadar. Peki. Şimdi e, bunu görmüştük biz fakat illetli fiillerini yani tekitli muzarinin illetli fiillerinin çekiminde bir problem var. İllet harfi düşecek mi düşmeyecek mi? Tamam mı? Tekitli muzari fiilin tümü fetha üzerine mebnidir. Fail, sende düşen muhataba yesi anlat, anladığımız gibi failleri sıralıyor burada. Altı çizili yerlerde, bakın altı çizili yerlerde burası önemli. Müzekker çoğullarda ve sen dişide öncesi fethalı olursa illet harfi düşürülmez diyor bakın. Öncesi illet harfinin öncesi fethalı olursa illet harfi düşürülmez. Fethalı değilse düşürülür. Evet, tekit nunu şeddesiz sakin olursa ikilleri ve müennes çoğulları kullanılmaz diyor. Yani e, sakin tekit nunu gelirse ikilleri yapılmaz, müennes çoğulları da yapılmazmış, çekilmezmiş. Neyse bizim asıl problemimiz burada şu. Altı çizili yerlerde yani müzekker çoğullarda ve sen kadında öncesi fethalı olursa illet harfi düşürülmez diyor. Fethalı değilse düşürülür. Şimdi örnek yapacağız. Yermiyenle o kesinlikle atıyor. Bakın sonu nakıs fiil. Nakıs fiillerde problem var çekimlerinde. Muzari çekimlerinde de problem vardı. Hep biliyorsunuz. Peki nerelerde problem vardı? Onları şöyle bir ben aşağı bir indireyim şunları hepsini. Hı. Tamam. Hı. Yermiyenle o kesin atar, kesin atacak. Ee, problem yok. Yermiyenle problem yok. Yermunne. Bakın sonundaki illet harfi düştü burada. Neden düştü? Yermi. Bakın illet harfinden önceki hareke ne? Kesra. Yukarıda ne diyor? Öncesi fethalı olursa illet harfi düşürülmez diyor. Fethalı değilse düşürülür. Burada kesralı yani fethalı olmadığı için müzekker çoğulda düşürüldü. Bakın müzekker çoğulda siz erkeklerde de düşürüldü. Bakın termunne. Gördünüz? İllet harfi düşürüldü. Neden? Fetha olmadığı için.
Ee, peki sen kadında yine e, fetalı olmadığı için düşürüldü. Bakın T, Y düşürüldü. Son illet harfi düşürüldü. Tekrar söylüyorum. Yukarıda bakın altı çizili yerlerde diyor. Müzekker çoğullarda ve sen dişide. Öncesi fetalı olursa illet harfi düşürülmez. Fetalı değilse düşürülür. Şurada bakın siz e, onlar erkek, siz erkek ve sen kadında illet harfi düşme problemi vardır. Ne zaman düşmez? İllet harfinden önceki hareke feta olursa düşmez. Feta değilse düşer. Üçünde de bakın illet harfi düşmüş. Çünkü yer mi, mimin yani illet harfinden önceki mimin harekesi kesra olduğu için düşmüş. Feta olsaydı düşmeyecekti bu. Peki. Ee, bir tane daha örnek verelim. Mesela yed'u, yed'uvenne yine e, muzari, tekitli muzari çekimi ama illet harflerin, e, nakıs fiillerin tekitli muzari çekimi. Yed'uvenne, yed'uvenni, yed'unne. Bakın burada da düşmüş. Neden? Şimdi yed'u illet harfinden öncekine bakın. Hareke ne? Damme. Yukarıda ne diyordu? İllet harfinden önceki fetalı olursa son illet harfi düşürülmez diyordu. Burada dammeli, o zaman düşürülür. Onun için bakın yed'unne onlar erkekte düşmüş. Ted'unne siz erkekte düşmüş. Sen kadında da bak ted'inne il son illet harfi düşmüş. Neden? Öncesi illet harfinden öncesi fetalı olmadığı için. Fetalı olsaydı düşürülmeyecekti. Fetalı olmadığı için düşürüldü. Peki bunlara niye bu harekeler verildi derseniz tekitli muzari nakıs fiillerin muzari çekimini iyi bilmeniz gerekir. Bu ayrı bir konudur. Evet. Okuyorum. Yed'uvenne, yed'uvenni, yed'unne. Ted'uvenne, ted'uvenni, yed'unenni. Şu düşen yerleri işaretleyeyim de aklınızda kalır belki. Evet. Ted, e, ted'uvenne, ted'uvenni, ted'unne. Ted'inne, ted'uvenni, ted'unenni. Ed'uvenne, ned'uvenne, ned'uvenne. Ned'uvenne ne demek? Biz kesinlikle çağıracağız demek. Peki başka bir fiile geçelim. Şimdi buralı ve fiillerde Mesela e, burada ne demiş? Zamir ne? Ente. Bakın ente. Sen erkek. Sen kadın be. Sen kadında terminle illet harfi düşürülmüş. Çünkü e, mimin önceki harfin harekesi kesre olduğu için. Fetha olsaydı düşmeyecekti. Bakın tebli, e, teblinne. E, burada da aslında bu yeblü lamın harekesi damme olduğu için illet harfi düşmüş. Fetha olsaydı düşmeyecekti. Peki evet. Şimdi tesayinne. Tesayinne. İllet harfinden önceki harfin harekesi ayn. Fetha olduğu için bak burada illet harfi düşmemiş sen kadında. Gördünüz. Peki yine sen kadın telkayinne. Yine illet harfi düşmemiş. Neden? Çünkü önceki harfin harekesi fetha. Ted'inne de düşmüş. Neden? Bunun aslı neydi? Yed'u. İllet harfinden önceki e, harf olan aynın harekesi damme olduğu için burada illet harfi düşmüş. Fetha olsaydı düşmezdi. Bakın şu ikisinde düşmüyor. Şöyle diyeyim, nasıl yapayım? Evet, şu. Bir de şu. Evet. Şu ikisinde bakın e, illet harfinden önceki harfin harekesi fetha olduğu için e, illet harfi düşmüyor. Ama diğerlerinde fetha olmadığı için düşüyor. Aynı şekil, şekilde burada bakın termunne, siz erkekler demek, entüm diyor bakın siz erkekler. E, termunne illet harfi düşmüş çünkü m'nin harekesi kesraydı, fetha değildi. Teblü, teblünne de yine illet harfi düşmüş çünkü lamın harekesi dammeydi arkadaşlar. Yeblü bundan düşmüş. Tesavunne bakın vav düş, illet harfi düşmemiş burada. Neden? Yes a önceki harfin harekesi fetha olduğu için düşmemiş. Tel kavünne burada da düşmemiş arkadaşlar, gördünüz. İllet harfinden önceki harfin harekesi fetha olduğu için düşmemiş. Yani şu ikisinde yine düşmemiş sizde bak gördünüz. Neden? İllet harfinden önceki hareke fetha olduğunda tekitli muzaride illet harfi düşmez. Ama ted'unne de düşmüş bakın. Neden? Ayın dammeliydi. Yed'u muzaresine bakın. Yed'u dammeli, fetalı değil. Ondan dolayı düştü. <clears throat> Altta onlar erkek var. Onlar erkekte de aynı mantık geçerli. İkisinde bakın. Şu ikisinde. Evet. Niye bunlar yukarıdakilerin hepsi onlar çizildi, onlar da değil.
Evet, şuraya bir şuraya bir şey atalım. Olmadı. Evet. Soru işareti atalım. Onlar ona göre yapalım. Evet. Demek ki evet biraz ayrıntı bir konu ama Kur'an-ı Kerim'de çok geçiyor bu illetli fiil çekimleri. İlletli fiil çekimleri çok geçiyor. Onun için e, bu bilgiyi kaydetmeniz önemli. Tablodan çe- tekrar çekersek şöyle. Evet. Yed'uven e, şu işaretleyeyim. İllet harflerinin son illet harfinin düştüğü yerleri işaretleyeyim ki bilesiniz. Evet. Heh. Yed'uvenne, yed'uvenni, yed'unne. Ted'uvenne, ted'uvenni, yed'unenni. Ted'uvenne, ted'uvenni, ted'unne. Ted'inne, ted'uvenni, ted'unenni. Ed'uvenne, ned'uvenne, ned'uvenne. Bu şekilde çekeceğiz ve e, ayının muzaride yed'u harekesi damme olduğu için şu işaretlediğim üç yerde sonundaki illet harfi vav düşmüştür. Fetha olsaydı düşmeyecekti. Bakın yukarıdaki altı çizili üçüncü maddeye göre. Gördünüz. Üçüncü maddeye göre düşmüş. Peki. Evet, yine burada onlar erkek, evet siz erkek ve sen kadın. Hı. Üç yerde yine illet harfi düş, son illet harfi Y düşmüş. E, çünkü ondan önceki illet harfinden önceki mimin harekesi aslında kesra. Bakın yer mi zaten. Kesra olduğu için düşmüş. Fetha olsaydı düşmeyecekti. Hangi maddeye göre? Üçüncü maddeye göre yukarıda. Yermiyenne, yermiyenni, yermunne düşmüş bakın. Termiyenne, termiyenni, yerminenni. Termiyenne, termiyenni, termunne düşmüş. Terminne düşmüş. Termiyenni, terminenni. Ermiyenne, nermiyenne, nermiyenne. Nermiyenne. Evet. Evet, bir de ne diyorduk? Tekitli muzari fiilin tümü fetha üzere mebnidir. Sonunda hiçbir değişiklik hiçbir şekilde yapılamaz. Bunlardan emir de yapabiliriz. Başındaki muzari harfini atarız, yerine fetha koyarız. Sondan ikinci asıl harfin harekesi neyse, asıl harekesi neyse ama değişen harekesi değil. Asıl harekesi neyse ona göre elifi harekeleriz.
Ee, ve son işlemi asla yapamayız. Çünkü mebnidir. Peki ne demiştik? Failleri neydi bunun? Bir, düşen bir illet fail varsa, düşen fail varsa onlar önemli. Bir, ikililerde bir defa nun fail. Yok, elif fail. İki, kurallı mü- müennes çoğullarda, bakın müennes çoğullarda evet nun fail. Bu eskiden de böyleydi. İlk nun harfi kırmızı. Peki müzekker çoğullarda orada vav düştü arkadaşlar. Bakın e, vav faildi. Vav düştü. Düşen vav diyeceğiz. Tamam. Peki sen kadında her zaman bunun faili neydi? Y'di değil mi? Y düşmüş. Ondan dolayı düşen muhataba y'si diyeceğiz. Faildir. Peki diğer yerlerde gizli e, zamir fail vardır. Şu işaretlediğim yerlerde gizli zamir fail vardır. Bu şekilde faillerini bulacağız. Evet. Başka bir konumuz var mıydı? <clears throat> Evet. Şu anda şu anda tekitli muzareden başka bir konumuz görünmüyor. Bir bakayım ama yine de yerli vav'lı dedik. Evet. Ee, şunlara bir bakayım. Şimdi şurada bakın şey var. Ee, birçok örnek var burada. Tekitli muzari çekimi. Aşağıdan başlamak gerekirse, evet aşağıdan yok başlayamayacağız. Hüve'den başlarsak bak şöyle yes a e, tes yes ayenne tes ayenne yes ayenni tes ayenni devam ediyor bakın böyle. Ama illet harfleri düşmemiş bunlarda. Çünkü önceki illet harfinden önceki harfin harekesi feta. Burada da aynı bak yel kavunne vav düşmemiş illet harfi yani. Neden? Önceki harfin harekesi feta olduğu için düşmemiş. Ama diğerlerinde düşmüş. Diğerlerinde düşmüş. O halde biz bunları evet heh, şöyle yapalım da işaretlerini kaldıralım biz bunları. Hı hı.
Evet. Neredeydi bakayım? Hı. Şu giriş. Hı. İşaretlerini kaldıralım bunların. Çünkü yanıltıyorlar gibi. Evet, bunlar da düşmüş. Yani düşmemiş olanların, illet harfi düşmemiş olanların altını çizmiş oluyorum. Düşenlerin altını çizmiyorum. Evet. Evet, tamamdır. Evet, ayrıntısı, evet çok ayrıntılı bir konu ama yine de bu kadar dil bilgisi vermişken bu ayrıntıyı da verelim. Bu ayrıntıyı da verelim. Peki bu kural neye dayanıyor diyeceksiniz. Neyde vardı bakayım. Meçhulde de vardı başka bir kural. Evet. Bu kadar yeter inşallah. Başka e, videolarda görüşmek üzere. Allah size kolaylıklar versin. İnşallah öğrenir, hedefinize ulaşır, mutlu olur, başkasına da faydalı olursunuz inşallah. Sonra görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.